En sevdiğin tatlı ne?
Güllaç.
Ha, güllaç, güllaç, gül yani.
Gül, güllaç, güllaç. Tatlı olan.
Çok tatlıydı evet. Hele bir de gülse.
Pardon?
Ay, bakmaya doyamazdın.
Kim o?
Duygulandım biraz, kusura bakma.
Anladım, ben gidiyorum.
Dur, gitme. Sen de mi terk edeceksin beni?
Evet, çünkü gülü kurutup öyle gelmeliydim bu görüşmeye.
He? Ama şey, gülü saklamak istiyorsan kurutursun aslında, yanlış oldu.
Ha, doğru tabii. O zaman gülü çürütüp öyle gelmeliydim bu görüşmeye. İyi, bu da mı olmadı?
Çürütmek fiili pek dramatik bir etki yapmıyor, ne yapayım?
Tamam, şunu dinle o zaman. Ben senin ne gülün olurum ne de virgülün.
Vay.
Ya cümlenin bittiği yer ben olurum ya da o cümlede hiç olmam.
Tamam dur orada, açıklama yapma işte. Havalı olmuyor. Beceremiyorsun bu gider işini sen. Gül olsa onu da becerirdi.
Hay senin gülüne. Tamam ben gidiyorum ya.
Dur.
Ne?
Gitmeden önce bildiğin iyi güllaç yapan bir yer var mı civarda?
Evet.
Canım çekti de paket yapan böyle.